Hoş geldiniz. Kiminle konuşsam çarşı pazar market yangınına isyan ediyor. Öyleyken dün cuma namazı selamlığına çıkan Tayyip Erdoğan'ın gündeminde bu yok. Peki ne mi var? Rusya, Ukrayna'nın tahıl ihracatına izin verecek mi, vermeyecek mi o var. Yahu Tayyip Bey, Türkiye'de onlarca milyon kadın, erkek, çocuk, ihtiyar aç, aldıkları maaşlar açlık sınırı altında. Emeklilere verilen %25'lik utanılacak artışın %10'u zaten Temmuz ayı enflasyonuyla uçtu gitti. Öyleyken kendi halkının sorunlarına çözüm arayacağına nedir bu yapay tahıl şovu? Bakın şov diyorum zira Rusya zaten kendi başına gereğini yaptı ve yapıyor. Açlık tehdidine karşı Afrika zirvesini Petersburg'da topladı ve tamamına destek veriyor. Öyle ki çok sayıda Afrika ülkesinin milyarlarca dolarlık borçlarını bile sildi. Durum bu iken Tayyip Erdoğan'ın tahıldaki arabuluculuğu sadece lafı güzaftır, gündemi bununla dolduruyor, kendini bu konuyla uluslararasılaştırmaya, önemsetmeye çalışıyor. Allah aşkına kendi milleti aç olan bir cumhurbaşkanının Afrika'ya tahılı temel gündem yapması komedi değil mi? Tayyip Bey, Tayyip Bey, bu ülkede artık çocuklar yatağa aç giriyor. Gazeteci kılıklı saray soytarıları cuma selamlığında sana bunu soramazlar ya da sormalarına izin verilmedi. Lakin hakikat aynen böyle. Senin sarayın bir günde 20 milyon lira harcarken onlarca milyon insan, onlarca milyon aile sadece 10-11 bin liraya geçiniyor. Bu tablonun yaratıcısı, sorumlusu da sensin zira 21 yıl, yani neredeyse çeyrek asra yakın zamandır ülkeyi tek başına sen yönetiyorsun. Değerli dostlar, Erdoğan dün ülkenin bu yakıcı gündemine rağmen yine amiral yapılan kadın subay üzerinden övünmeye kalktı. Bakın bu yapılan elbette güzel bir şey. Lakin bunun adı bir bakıma cambaza bak demek değil mi? Evet, pahalılığı, açlığı bırak, bir kadın amiral yaptık sen ona bak yaklaşımı söz konusudur.
Bu tür şeylerle açlığı, yokluğu, fakirliği örtmek istiyorlar. Milyonda bir kuşkunuz olmasın, Disney Plus olayı sonrası Atatürk'ü güya sahiplenmeleri de bundandır. Konuyu bilmeyenleriniz vardır. Uluslararası medya platformu olan Disney Plus, Cumhuriyetimizin 100. yılı adına Atatürk'le alakalı bir film çektirmişti. Lakin bu filmin yayını son anda Ermeni diasporasının devreye girmesiyle uluslararası yayın planından çıkarıldığı kaydedildi. AKP dünyası işte buna karşı çıktı ki ifade ettim. Asıl amaçları enflasyon gibi konuları bununla gizlemek, kamuoyunu bu gibi şeylerle meşgul etmektir. Hayır, haksızlık yapmıyorum zira sicilleri geçmişte yaptıkları ortadadır. Yahu bu AKP dünyası değil mi? Atatürk ile İsmet İnönü'ye iki sarhoş diyen bu AKP'nin Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş değil mi? Ayasofya Camii'nde Atatürk'e lanetler yağdıran bu AKP iktidarı değil mi? Atatürk ismini statlardan, havalimanlarından, caddelerden kazımaya çalışan bu AKP hükümetleri değil mi? Okul kitaplarından, müfredattan Atatürk'ü çıkaran yine bu AKP kadroları değil mi? Cumhuriyet'in ilk yıllarında zulüm yapıldığını, katliamlar olduğunu söyleyen, öyleyken ne oldu da şimdi bu AKP ile dünyası Atatürk'e övgüler dizmeye başladı? İfade ettim. Olan yakıcı ülke sorunlarına Atatürk ismiyle örtü çekmeye çalışmaktır. Örtü dün dindi, başka şeylerdi, bugün Atatürk'tür. AKP istismar demektir ve şimdi Mustafa Kemal'i istismar ediyor. Samimi olsalar vallahi eyvallah diyeceğim, ancak değiller. Andımızı kaldıranda, Türkçülüğü bölücülük görende, laikliğe hasım olan da Atatürk sevgisi olmaz. Tam bu noktada Tayyip Erdoğan ve Rusya demişken bir hatırlatma, Erdoğan'la Putin önceki gün telefonla konuştular. Hemen akabinde Tayyip Erdoğan'ın sarayı bir açıklama yaptı ve denildi ki Putin Ankara'ya geliyor. Kremlin ise yapılan bu açıklamayı henüz mutabakat yok diyerek yalanladı. Açık edilmiyor lakin Rusya ile Türkiye arasında soğuk rüzgarlar esmeye başladı.
Moskova, Türkiye'ye gönderilen Ukraynalı esirlerin Zelenski'ye hemen teslim edilmesine kızgındır. Çünkü anlaşmaya göre o esirler savaş bittiğinde iade edilecekti. Tayyip Erdoğan NATO zirvesinde Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'dan aferin almak için esirleri Ukrayna'ya gönderince Putin küplere bindi. Kamuoyundan saklanıyor. Bu kızgınlık sonrasında Türkiye'nin ihraç ettiği son domatesler bile geri gönderildi. Rusya ile gerilmemiz ertelenen doğal gaz borçlarının hemen talep edilmesi artı turist göndermeme ve de tarım ürünü ambargosu demektir. Evet, Tayyip Erdoğan Putin'e de Kemal Kılıçdaroğlu muamelesi yapmaya kalkınca sinirler bir anda gerildi, karşı tavırlar takınıldı. Bu arada Mehmet Şimşek dün dünyanın önemli finans kuruluşlarından biri olan JP Morgan'ın toplantısında konuşma yaptı. İyi de bu JP Morgan çok değil 2 ay önce Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'daki mitinginde halka yuvalatılmadı mı? Türkiye'ye komplo kuruyor, haindir, alçaktır denilmedi mi? Arşivler ortada denildiyse nedir şimdi bu yapılan? Yahu bu şekilde ekonomi, bu şekilde ülke yönetilir mi? Bir kere daha kanıtlandı. Tayyip Erdoğan için esas olan Türkiye'nin geleceği, yarınları değil, anı, günü yani koltuğunu korumaktır. Öyle olmazsa neredeyse gün aşırı gözlenen savrulmalar olmazdı. Bir gün Avrupa Birliği'ni cennet, ertesi gün cehennem, bir sonraki gün yine cennet diyeceksin. Dünyada böyle bir siyaset, böyle bir politika yok. Ekonomiye ilaveten dış politikada iç siyasi hesaplara göre yapılıyor. Bundan ötürü Türkiye son 20 yılda önüne gelenin şaplak vurduğu bir ülkedir. Hayır, öyle değilse cevap versinler. Birleşik Arap Emirliği Libya'da Türk Silahlı Kuvvet unsurlarının bulunduğu yerleri bombaladı mı, bombalamadı mı? Bombaladıysa ne yapıldı? Hani not edilmişti ve karşılık verilecekti? Yapılan sadece maalesef bomba yağdıran, şerefsiz denilen Birleşik Arap Emirliği'ne kırmızı halılar serilmesi ve de diz çökülmesi olmuştur. Yine Mısır Devlet Başkanı'na yıllarca Firavun denildi de ne oldu? Sonuçta diz çökülmedi mi? Suudi veliahtına katil denildi de ne oldu? Ayağına gidilmedi mi? Para istenmedi mi? Osmanlı'nın yıkılış döneminde bile bu tür rezillikler vallahi yaşanmadı.
Ancak şunu söyleyeyim, bütün bunlar bilinen şeylerdir. Yıllar yılı her gün bir bir ortaya koyuyoruz. Tayyip Erdoğan'ın sorun olduğu ve de mutlaka gitmesi gerektiği noktasında asla tereddüt yoktur. Emin olun toplum da artık o noktada. Öyleyse seçim sonuçları ne derseniz muhalefetin yok hükmünde olmasıdır. Minnacık, zerrecik umut ve güven verebilen bir muhalefet olsaydı Tayyip Erdoğan çoktan yolcuydu, gönderilmişti. Buradan hareketle Türkiye'nin öncelikli gündemi, asıl sorunu Tayyip Erdoğan'dan ziyade onu gönderecek muhalefetin var edilmesi, muhalefetin inşa edilmesidir. Değerli takipçilerim, gelelim Kürt kökenli olduğu kaydedilen yeni Genelkurmay Başkanı'na. Gazeteci Toygun Atilla, Metin Gürak'ın Kürt kökenli olduğunu yazdı. Atatürk milliyetçisi olarak ben bundan hiç rahatsız olmadım. Çünkü Kürtler zaten 1000 yıldır beraber yaşadığımız kardeşlerimiz ve Türk milletinin asli unsurlarındandır. Türklük de ırkçılık değil, mensubiyettir ki Atatürk ne mutlu Türk olana demedi, ne mutlu Türk'üm diyene dedi. İngiltere'nin Çankırı kökenli olduğu kesin olan önceki başbakanı Boris Johnson Türk kanı taşımasına rağmen hiç kimse onun Türk olduğunu iddia edemez ve etmiyor zaten. Buradan hareketle millete mensup olmanın ölçüsü kan değil, mensubiyettir ve Kürt kökenli kardeşlerimiz milletimizin vazgeçilmez parçasıdır. Bakın, önceki Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Vanlıdır. Yine ekonominin patronu Mehmet Şimşek de Kürt kökenlidir. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Zaza'dır. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Konya'ya göç eden Kürtlerimizdendir. Bunlara Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'ın eklenmesi beni ve hiç kimseyi rahatsız etmez. Ancak bir düzeltme yapayım. Yeni Genelkurmay Başkanımızın Kürt kökenli olmaktan bir rahatsızlığı yok da gerçek öyle değil. Kesin bilgi, Metin Gürak Musul'dan göç eden Türkmen bir ailenin çocuğudur. Yöre dillerini bilmesi ise yetiştiği çevreden dolayıdır. Tarih bilenler 4. Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel'in de Kürt kökenli olduğunu bilir.
İmparatorluk bakiyesi olan bu millet böyle şeyleri hiçbir zaman sorun yapmadı. Yine Başbakan Bülent Ecevit Kürt kökenliydi. Ecevit'e yakın olan bir gazeteci olarak bunu ben Bülent Ecevit'ten değil, televizyon programıma konuk olan eski Doğru Yol Partisi milletvekili Abdülmelik Fırat'tan öğrenmiştim. Şeyh Said torunu olan Abdülmelik Fırat güya İslamcı, güya ümmetçi, lakin her an her dakika yaşamı boyunca açıktan ırkçılık yaptı, Kürtçülük yaptı. Türkiye'deki ırkçı ve mezhepçi cereyanların ardında da malum dış dinamikler, yani yabancı istihbarat örgütleri var. Keza Hikmet Çetin Diyarbakır Liceli Kürttür, lakin çok samimi bir Atatürkçüdür. MHP'li eski Sağlık Bakanı Osman Durmuş da Kürt kökenliydi fakat yiğit bir Türk milliyetçisiydi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin önder isimlerinden Nidai Seven, Faik İçmeli, Raif Çiçekler de aynı şekildedir. Aydın Ayaydın'ı bilenleriniz çoktur. Mardinlidir, Kürttür ama vatanseverdir. Türkçülüğün Esasları kitabını yazan Ziya Gökalp için bile Kürt kökenli diyenler var. Eski bakanlardan Anavatan Partisi'nin temel direklerinden Mehmet Keçeciler de keza öyledir. Yurtseverliği tartışılamayacak olan Necmettin Cevheri de Kürt kökenli vatanseverlerden. Eski bakanlardan İsmet Sezgin de Aydın'a göç ettirilenlerden. Doğru Yol Partisi ile Anavatan Partisi'nde bakanlık yapan Yaşar Topçu, Sinop Boyabat'a yerleşmiş Türk kökenli Türklerden. Daha bunlar gibi çok örnek var. Bunları aktarmaktaki amacım, maksadım bu ülkede hiç kimse etnik aidiyeti üzerinden ayrım görmediği, ayrım yapılmadığı gerçeğini ortaya koymak adınadır. Öyle olmazsa Yılmaz Güneyler, Yaşar Kemaller ve Hakkari'li Yılmaz Erdoğanlar onlarca milyon Türk kökenli Türkler tarafından kucaklanmazdı. Bu ülkede kim ırkçılık üzerinden siyaset yapıyorsa o emperyal bir figürandır, görevlidir. Amerika Birleşik Devletleri 200 yılda onlarca ırktan bir millet yaratmaya çalışırken ve bir ölçüde yaratmış iken Anadolu'da 1000 küsür yıllık beraberlikle yaratılan milleti reddetmek emperyalizme uşak olmaktır. 85 milyon hepimiz biriz, bütünüz, kardeşiz. Noktalarken videomu arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi, manevi zerre bir külfeti yok.